Gen Z artık iyice kafayı yedi. Bu İngilizce argo ifadeleri yeri geliyor Amerikalılar bile anlamıyor. Birincisi skibidi. Çok saçma bir ifade. Duruma göre çok iyi veya çok kötü anlama gelebiliyor. This whole situation is so skibidi I can't take it seriously. Bu durum o kadar saçma ki ciddiye alamıyorum. Skibidi toilet olarak da duyabilirsiniz. Bu kelimeyi çok seviyorum. Gyat. God damn ifadesinden türemiş ve büyük ve etkileyici kalçaları kastediyor. Bro, did you see her gyat? Kanka onu gördün mü? Ne kalça ama. Üçüncüsü rizz. Charisma kelimesinden türemiş. Başkalarını etkileme yeteneği, flört yeteneği anlamında. He's got no rizz. He can't even say hi to her. Hiç karizması yok. Kıza merhaba bile diyemiyor. Ve bu kelime çok güzel. Delulu, yani delusional'ın kısaltması. Hayal dünyasında yaşayan, gerçek dışı şeylere inanan kişiye denir. She thinks he'll text her back. That girl is so delulu. O çocuk geri mesaj atacak mı sanıyor? Kız tam hayal aleminde. Part iki gelsin diyorsan yorumlara bir kalp bırak.